Evet sevgili canlar, kısa tekrar edeyim kayıt için. Yani bugünkü ders konumuz nefsdir, nefs makamlarıdır. Öncelikle de nefsin ne anlamına geldiğine bakalım. Kur'an-ı Kerim'de ve Arapçada farklı anlamlara gelir nefs sözcüğü. Ruh, kan, insan demek, kötü göz, işkence, ceza, çirkinlik, arzu, buharlı cevher, cevher, ilahi ben, ruhani, ilahi anlamına gelir nefs ama en basit anlatımıyla hani kendimiz diyebiliriz onu, ruhumuz diyebiliriz. Olumlu ve olumsuz yanları ikisi beraber. Yani birbirinden ayırmadan hani böyle sözler geçenki derste söylemiştim. Allah'ım nefsime uydum da yaptım. Günahlarımı affet, artık bunu diyemeyiz çünkü nefs öyle bir mekanizma değil. Bizim bir parçamız zaten biziz yani. Sevgili canlar, nefs bir makamdır. Kur'an'da 9 ayrı manaya gelir mushaf okumalarında. Kalp, sadır anlamına gelir mesela Ali İmran suresinde, göğüs anlamına gelir, cins anlamına gelir Kur'an-ı Kerim'de. Ve aslında daha önce mutlaka duymuşsunuzdur çünkü tasavvufta çokça kullanılır veya tasavvufi sözcüklerde, Instagram'da, sosyal medyada çok kullanılır. Bir dönem hadis-i şerif diye kabul edildi veya hadis-i şerif olarak görüldü ama hadis-i şerif olmadığını şu anki hocalarımız, bilim adamları diyebiliyor ki hadis-i şerif değil ama çok muhteşem bir söz. Nefsini bilen Rabbini bilir sözcüğü. Nefsini bilen Rabbini bilir canlar. Bunu çok duyacaksınız bu tasavvuf yolculuğunda. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de farklı farklı ayetler var biliyorsunuz. Ve Kur'an-ı Kerim'de de enfüs ayetleri var. Enfüs ayetler nedir? Kendi iç dünyamızı anlatır. Yani biraz böyle insanın içinden geçen ne anlatır? Ve ilk makamdan da başlayalım. Sevgili canlar, nefs yolculuğumuzda ilk durağımız, ilk makamımız nefsi emmare. Nefsi emmare ne anlama gelir? Emredici nefs, şöhretli, körüleyen, kalbi ulvi değil yani temiz değil, arınması gereken bir kalp, aşağılık, kötü. Yusuf suresinde 53. ayetinde gazaba, öfke ve hırs içinde, şöhret içinde narsist, cimri birisi, kibirli birisi diye anlatılır nefs, nefsi emmare makamı. Bu ilk basamaktır.
Ve bunu tedavi etmek için tabii yöntemler vardır. Bu tedavi yöntemleri, şimdi söyleyeceğim tedavi yöntemleri genel olarak her zaman geçerlidir. Yani ne makamda olursa olsun bir insan bunları her zaman kullanabilir ve biz de günlük hayatımızda kullanabiliriz. Çünkü harika bir etkisi vardır. Açlık birinci tedavi yöntemi canlar. Yani oruç tutmak başka sözcüğüyle. Açlık nefsi çok iyi terbiye eder. Çok da söylüyorum. Daha önce eğitimlerde de söyledim. Sosyal medyada da paylaştım. Her zaman bizim en büyük silahımız kendimize karşı açlık, az uyumak ve az konuşmak. Bunlar daima nefsimizi terbiye etmek için üç yöntem ve her zaman geçerlidir. Her zaman kullanabilirsiniz. Birinci olarak açlık dedik. İkinci olarak tabii susmak geliyor. Dolayısıyla az uyumak geliyor üçüncü yöntem olarak. Halk içine gerektiğinden fazla girmemek de bir terbiye yöntemidir. Burada az uyumak için de yani çalışıyor olabilirsiniz, çok yoğun oluyor olabilirsiniz. Hani uyku da bir ihtiyaçtır. Ama şöyle başlayabilirsiniz. Mesela 8 saat uyuyorsanız 8 saat yerine 7,5 saat uyursunuz veya 7 saat ve 45 dakika uyursunuz. O 15 dakikayı kesersiniz. Gittikçe azaltırsınız, çoğaltırsınız. Hani burada bedeni de dinlemek lazım tabii ki ama bu her zaman bir nefs terbiye yöntemidir. Tabii burada oruç da her zaman harika bir yöntemdir. Kelime-i tevhid zikretmek, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah zikri çekmek daima nefsi terbiye eder. Harika bir yöntemdir. Bunu da yapıyorsanız, bu zikri çekiyorsanız canlar, şöyle yapın. Mesela 100 kere kelime-i tevhid getirdiniz. 50 kere de Ya Allah esmasını zikredin. Çünkü kelime-i tevhid dengelemek lazım. Kelime-i tevhid zikrini. Ondan Allah esmasını orada çekin, onu dengeler. Daha sonraki derslerde bunun nedenini de açıklayacağım sizlere sevgili canlar. Yedinci noktamız mürşitle ilerlemek. Şimdi mürşit nedir veya tarikat nedir, şeyh nedir, onlara da biraz değinelim. Tarikat canlar bir okul. Onun okulun öğretim kılavuzu Kur'an, şeyh okul müdürü, mürşit öğretmen, mürit de öğrenci. Bu basit anlatımıyla. Ve mürşitle ilerlemek hani ne gibi faydası olur veya neden mürşitle ilerleyelim bu tasavvuf yolunda, bir öğreticiyle, bir hocayla ilerleyelim? Çünkü daha önce bu yollardan geçmiş, yani sizin ne derdiniz varsa, ne sıkıntınız varsa, neye ihtiyacınız varsa o zaten biliyor. Çünkü daha önce o yolculukta bulundu. O istasyonlardan geçti. Onda mürşitle ilerlemek önemlidir. Bu şey için de Hazreti Peygamber hadisi şerifidir. Bir öğreticiyle ilerleyin diye.
Yani kendinize de iyi bir öğretici seçin. Dünya hayatı ve ahiret hayatını dengede yaşayan kişiyle ilerleyin canlar hocanız olarak. Bu tabi tasavvuf için sade geçerli midir? Hayır, yani ne yapıyorsanız yapın. İş konusunda olur, hobi konusunda olur. Her zaman iyi bir öğretici seçin. Bu çok önemlidir. O konuda başarılı olmak istiyorsanız ve yol kat etmek istiyorsanız çok önemlidir. Yani örnek olarak müzik enstrümanı çalıyorsanız orada iyi bir hocanızın olması, size destek olması her zaman faydalıdır. Daha önce demiştim 7. makam ama 8. de o mürşit yolundan ilerlemek ve bu nefsi emarenin terbiye yöntemleri. Şimdi ikinci makama geliriz. Nefsi levvame. Bu da kınayıcı nefs. Kalbin bir parçası nurlanmış, yani birinci makama göre bir ilerleme var, bir düzelme var. Bir parçası nurlanmış. Kur'an'da Kerim'de mesela pişmenkar nefs diye anlatılır bu nefs makamı. Mesela bu nefs makamı hatayı bilir, yapmamasını gerektiğini de bilir ama yine yapar. Yani onun önüne geçemez ama farkındalık oluşmuş olur. Hani bunun yanlış olduğunun farkına varmıştır ve aslında dönmek ister ama gene yapar bu makamda olan kişi. Tövbe eder, tövbeyi bozar, yine döner. Yani bu normaldir. Burada Hazreti Mevlana'nın güzel sözüyle de anlatmak istiyorum çünkü bu da çok yanlış anlaşılabiliyor. Hani gel ne olursan ol yine gel. Tamamen sözcüğün anlatmak istemiyorum ama kısa bölüm olarak gel ne olursan ol yine gel. Bu canlar hani git gel sonra yine git oraya bir daha gel demek anlamda değil. Buraya gelin canlar, buradan artık yola devam edin. Hani bir tekrar oraya gitmeyin. Buradan yola devam edin. Ama bunun da mücadelesi var. Her zaman her şey birden geçecek diye bir şey yok. Zaten hayatta esas olan o. Devamlılık, devamlı bir şeylerle mücadele etmek. Nefs de öyledir. Yani biliyorum bazen anlatımlar gereği veya gelenek gereği de diyebiliriz. Böyle nefsi hep böyle kötü anlamda kullanılır ama nefs aslında bizi tetikte tutan bir dosttur. Çünkü biz nefsimizi terbiye ettikçe Rabbimize yaklaşırız. Hani aslında onu bir nimet olarak görmemiz lazım ki evet ben bunlardan arınayım, bunu terbiye edeyim. Burada hayır diyeyim ki güzel Rabbimize ulaşalım, onunla daha yakın olalım diye. Bu nefste kibri yenemez. Burada mücadele yöntemlerinden biri Hazreti Peygamber'in hayatını öğrenmek, iyi öğrenmek.
Onda elinizden geldiğince hayatınıza entegre etmek. Yani onun gibi yaşamaya çalışmak. Burada da şunu söylemek isterim. Bizim dinimiz şekil dini değildir, hal dinidir. Halde kalpte yaşanır. Bunu da mutlaka altını çizerek söylüyorum. Bizim dinimiz şekil dini değildir, hal dinidir. Halde kalpte yaşanır sevgili canlar. Onun temel özelliklerini almak, onun temel özelliklerine göre yaşamak. Biliyorsunuz Hazreti Peygamber dediği gibi hadis-i şerifinde ben güzel ahlakı tamamlamak üzerine geldim. Dini tamamlamak üzere gelmedim. Şimdi de daha sonraki nefs makamına geliyoruz. Nefsi mülhime. Bu makamda iyi kötü ayıran nefstir. İyileşme vardır bu nefste. Yani öncekine göre daha iyi bir iyileşme vardır. Cömerttir bu nefs makamda olan kişi. Mütevazidir. Sabrı artar bu kişinin. Burada şu muhteşem ayet anlatıyor bu nefs makamı. Şah damarından daha yakınız. Bu nefs makamında olan kişilere bu ayet gelir. Bu ayet anlatır. Bu makamda olan kişiye de gerçek bir mürşit ihtiyacı vardır. Yani iyi bir öğreticinin olması kesinlikle kaçınılmazdır bu noktada, bu nefs makamında. Daha sonraki makam mütmaine nefs. Hani bilmiyorum bilir misiniz, duydunuz mu? Ben tasavvuf eğitimlerinde katılmadan önce duymadım ama kalbim mutmain oldu diye bir sözcük de vardı. Yani bu kişilerin bu olayla kalbim mutmain oldu. Burada da huzura kavuşmuş nefs, güzel ahlaklı nefs. Fecr suresinde 30. ayetinde cennetime girin diye bu anlatılır bu nefs makamı. Bu nefs makamında olan kişi gönüller kazanır, insanlar kazanır. Samimiyetle, ihlasla, kalbinle beraber insanları olumlu etkiler. Ve kendi hayatında da dediğim gibi güzel bir ilerleme vardır. Daha sonraki makam nefsi radiye. Bu makamda olan kişiler veya şöyle anlatayım, rıza makamına ermiş kişilerdir. Bu kişiler, bu makama ermiş kişiler hani dünyevi işleri tamamen bırakmazlar. Çünkü dünyayı ve ahiret hayatını dengede yaşamamız gerekir. Ama onlar için hani kesinlikle zaten ön planda değildir ama böyle her şey hallolur gibi. Onlar bu yolda devam eder ve daha çok tabii ahiret hayatına, maneviyatta daha bir yol kat ederler.
Daha sonraki makamımız canlar, Mardi-i Nefs. Bu makamda olan kişilerden Allah razıdır. Bu insanlara gayb sırları verilir. Kalpleri gayb sırları ile doldurulur. Bu kişiler kusur görmez. Bu daha sonraki bir dersin de konusu. Çünkü tasavvufta Aynur Rıza makamı diye bir makam var. Bu da kusur görmeyen makamdır. Ve bu nefs makamında olan kişiler kusur görmez. Bu nefs makamında olan insanlar şefkatlidir ve ince düşüncelidir. Ve en son makama geldik değerli canlar. İrşat makamı diye anılır veya nefsi safiye diye anılır. Bu makamda olan kişiler gavstır. Nefsi kemale ermiş kişilerdir. Hani insanı kamil, kemale ermiş insandır. Burada şunu da söylemek gerekir. Bu nefs makamda olan kişiler hiçbir zaman söylemezler ben gavsım diye, şöyleyim diye. Ancak başka insanlar tahmin eder bu kişi gavstır diye. Ama hiç kimse gelip de ben gavsım, ben şöyleyim veya şu gayip sırları verildi bana, daha önceki makamlar içinde geçerli, hiç kimse söylemez. Bu sırları gerçekten almışsa onları içinde saklar. Çünkü daha önceki derste de hatırlarsanız söylemiştim. Hani her şey bir dengeli şekilde ilerlemesi lazım bu hayatta. Biz şimdi tasavvuf derslerimizi en son dersiyle başlasaydık hani hepimiz ya devam etmezdik ya dağılırdık bir köşeye veya anlamazdık. Belli sıkıntılar yaşardık. Ondan böyle ilerliyoruz. İnsan için de öyle yani, belli bir yerlere varmak istiyorsak, diyorsak evet ben bunları öğrenmek istiyorum. Yavaş başlayacağız. Matematik gibi yani, matematik dersinden okuldan çok iyi hatırlarım. Bir önceki dersi bilmiyorsan daha sonraki dersi kesinlikle anlamayacaksın. Çünkü her şey bir merdiven gibi, birinci adımı yapacaksın, sağlam atacaksın ki ikinci adımı atabilirsin. Yoksa o gelemiyorsun, o adımları atamıyorsun. Nefs makamları içinde kesinlikle öyledir canlar. Burada tabii çok zaman tekrarlayacağım, çok duyacaksınız bu sözcüğü benden. Farkındalık, bir şeylerin farkına varmak. Ve şu da vardır, ben bu makamdayım ve bunu da gördük ne yazık ki. Ben bu makamdayım, şu makama erdim hocam. Ben şu makamdan ilerliyorum. Böyle bir şey yoktur canlar. Yani bunu söyleyen birisi zaten makamı gerçekten bellidir. Aramanıza gerek yok hangi makamda olduğunu. Bu makam bellidir böyle söyleyen kişilerin.
Ve her zaman da başta ne dedim? Nefs bizim her zaman tetikte tutan bir unsurdur. Bu yolda belli adımları kat ettikten sonra veya belli terbiyeden geçtikten sonra geriye dönmek tabii ki o kadar kolay değildir. Hani tekrar dibe inmek veya e, o manevi hallerden arınmak. Ama şöyle bir konu da var. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım kesinlikle. Çünkü bu da bir olasılık ve oluyor. Yani gördük maalesef, ne yazık ki oluyor. Ben bu makama erdim. Artık ben geri dönmem. Ben ve gerçekten ermiş de olabilirsiniz belli makama. Her an her şey değişebilir bu hayatta değerli canlar. Burada klasik kişisel gelişim sözcükleri, olumlu düşünün, olumlu olsun. Hani her zaman olumluyu çağırın. Kesinlikle böyle yapın. Ama hiçbir zaman da unutmayın. Bir ana bakar sizin değişmeniz veya hayatınız veya bir makamdan bir makama geçmeniz, bir anda her şey değişebilir bu hayatta. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Çünkü nefs de öyle bir unsurdur. Bizi her zaman tetikte tutar. 10 kere terbiye ederiz, 10 kere hayır deriz ama bir anda yakalar bizi ve tekrar dibe çeker. Buna mutlaka çok dikkat etmeniz gerekir. Bunun dönüş yolu da tabii ki tövbedendir, samimiyettendir ve gerçek pişmanlıktandır. Burada değerli canlar, buna da değinmek isterim. Bize armağan olan nefsi, yani bir armağan olarak görün, sizin bir parçanız olarak görün, sizi tetikte tutan bir unsur olarak görün. Nefsinize hakim olmaya çalışın. Çok büyük sözdür. Zordur da, her zaman olamayız ama mutlaka burada mücadele edelim. Burada Hazreti Peygamber'in hayatı hakkında da sizlerle Allah'ın izniyle, yani bu ya gelecek haftada kitap da paylaşırım dilerseniz. Hani bana özelden de yazabilirsiniz. Onun hayatını güzel öğrenmek, iyi öğrenmek hepimizin bir görevidir. Ve öylece de zaten öğrendikten onun ne gibi e, nasıl bir insandı, neler yaparlardı, onun temel özellikleri nelerdi, bunları öğreniriz ve böylece de nefsimizi terbiye etmiş oluruz onun hayatını bildikçe. Öfkemize hakim olmak, yani burada sabır göstermek. Çünkü öfkemize hakim veya öfkelendiğimiz bir olay geldiğinde bir konu, aslında sabır Rabbimize gösterdiğimiz saygı ve sevgidir. Çünkü biliyoruz ki o olayı o bize gönderdi. Başka birisi göndermedi. Ondan biz sabrediyoruz, bekliyoruz. 6 saat kuralı hatırlayalım daha önceki dersten. Bekliyoruz, hemen tepki vermiyoruz. Biraz duygularımızı bastırıyoruz, öfkemizi bastırıyoruz.
Hazreti Peygamber'in şöyle bir hadis-i şerifinde de savaştan sonra şöyle bir hadis-i şerifi vardı. Küçük cihattan büyük cihada. Çünkü nefsin savaşı daha büyüktür insanlar arası savaştan. Her zaman bizim şu anda yaptığımız cihat bir kılıçla yapılan cihattan daha zordur ve devamlıdır. Hiç bitmez. Biz ölene kadar bitmeyecek. Hani şöyle de dua şekli vardır. Hepimiz duymuşuzdur. Hani Rabbim imanla yaşamayı ve imanla ölmeyi nasip et bize. Çünkü her an değişebilir. Öleceğimiz anda ne olur bilemeyiz. Şurada da güzel bir anı anlatmak istiyorum. Veya güzel bir öğreti, güzel bir bakış açısı. E, bunu söyleyen kişi bir şeyh, bir tarikat şeyhi ve bu yüzyılın en büyük, en bilgili şeyhlerinden biri. Bunu şöyle anlatır veya şöyle bir sözü vardır. Bu ayağımız kaymadan şu dünyadan bir göç etsek. Çünkü şeyh olduğu halde her zaman şunun farkında, her an her şey değişebilir. Ben şu anda iyi olabilirim, nefsimi terbiye etmiş olabilirim, güzel bir yolda ilerleyebilirim. Ama öleceğim an da ne olduğunu bilemem. Ondan şöyle dua edilir bizde. İmanla yaşamayı, imanla vefat etmeyi nasip etsin bize, hepimize Rabbim. Bunu göz önünde bulundurmak lazım ve her zaman aklımızın bir köşesinde bu anı, bu sözcük de aklımızda bulunsun canlar. Biz Allah'ın yanında aciziz sevgili canlar. Ama sadece Allah'ın yanında aciziz. Yoksa benim size karşı bir üstünlüğüm yok, sizin bana karşı bir üstünlüğü, hepimiz eşitiz. Yani hiçbir farkımız yok birbirimizden aslında. Sadece Allah katında var. Onun değerini biçen de bizim puanımızı veren de Yüce Rabbimizdir. Bize düşmez. İnsan öğrendikçe ne kadar az bildiğini anlar ve insan öğrendikçe bilgi daima mutluluk getirir ve farkındalık getirir ve aynı zamanda da nefsi daha kolay terbiye edersiniz. Çünkü belli bir şeylerin farkına varıyorsunuz artık, belli şeyleri biliyorsunuz artık. Hazreti Peygamber'in hayatını bilmek aynı zamanda ona yakın olmak anlamına gelir canlar. Kalbi enerjimizi paylaşmak.
Evet değerli canlar, bu şimdilik bir formül de vereceğim size. Bunu daha sonra gruba atarım. Nefsi arındırma yöntemlerinden yine birkaç tane saymak istiyorum. Daha önce bunları söylemedim. Bir olarak Kur'an'ı ve hikmetini öğrenmek lazım. Sürekli, devamlı olarak. Bu gündelik hayatta çok herkes bir akışta, her şey bir şeylerle uğraşıyor. Aile olsun, ev olsun, iş olsun. Burada günlük olarak 2 sayfa okusanız ve dediğim gibi daha önce mealini okuyabilirsiniz. Arapça bilmiyorsanız, anlamıyorsanız hiç sorun değildir. Takıldığınız yerlerde 7/24 ömür boyu soru sorma hakkınız var bende. Soru sorabilirsiniz, hiç sorun değildir. Ama Kur'an'ı iyi öğrenmek lazım ve devamlı öğrenmek lazım, sürekli öğrenmek lazım. Çünkü Kur'an'ın sırları hiçbir zaman bitmiyor. Tövbe ve sadaka. Devamlı samimi pişmankar tövbe etmek lazım ve sadaka canlar. Sadaka nefsi terbiye etmek için de ana formüllerden biri. Az olur çok olur demeyin. Sadaka verin. Sadaka büyük belaları def eder, yolunuzdaki taşları kaldırır ve nefsi terbiye etmek için de harika yöntemdir. Sadaka rakam olarak düşündüğümüzde hani ne kadar vereyim hocam, şu kadar mı vereyim, bu kadar mı vereyim? Biraz acıyacak canlar sadaka verdiğimizde. Ha bunu her zaman belki yapamayabiliriz. Olabilir, sorun değil. Ama evet ben niyet ettim birine sadaka vermek istiyorum veya bir yere sadaka vermek istiyorum. Orada biraz rakam bizi acıtacak. Tabii burada herkesin yine kişisel ekonomik kapsamının içinde. Ama acıtacak, onu hissedeceğiz. Evet ben burada bu sadakayı verdim diye hissetmemiz lazım. Nefsi terbiye etmenin yöntemleri dualarımızı sadece kendimiz için yapmamak. Bu da harika bir terbiye yöntemidir ve şöyle düşünün canlar. Biliyorum bizim insanımız hani kötülüğünden değil de böyle aklımdasın, gönlümdesin anlamda bu sözcüğü söylüyor ama senin için dua ettim. Mesela birisi, bir öğrenci sınavı geçti. Komşular dua etmiştir. Bunu dediğim gibi kötü anlamda aslında söylemek istemiyorlar. Demek istiyorlar ki gönlümdesin, seviyorum seni, ondan dua ediyorum senin için. Ama şunu unutmayalım ki bir mümin başka bir mümin hakkında bilmediği şekilde dua ederse, yani ben Emre olarak Ahmet için dua ediyorsam ve Ahmet'in haberi yoksa bu duadan, Allah bunu kabul eder.
Yani bu kadar basit düşün. Sevdiğiniz bütün insanları düşünün. Siz duanızı yapın. Söylemeyin ama onlara dua ettiğinizi onlar hakkında. Dua kabuldür. Sağlık, sıhhat, afiyet, başarı dileyin. Tatlı tatlı bu hayat yolunda ilerlesinler. Kendilerini terbiye etsinler. Bu harika bir yöntemdir değerli canlar. Ve ama söylemeyin, sizde kalsın. İbadetlerimizi yerine getirmek başka bir terbiye yöntemidir değerli canlar. Allah'ı zikretmek, Allah'ı anmak, Kur'an okumak da bir ibadet şeklidir. Burada namaz kılmaya başlamak istiyorum, başlayamıyorum, az kılıyorum, şey yapıyorum. Burada size bir formül veriyorum canlar. Namaz kılmaya başlamak istiyorsanız çok basit. Her duş aldığınızda arkasından iki rekat namaz kılın. İlk böyle başlayın. Hani hiç ilk anda zorlamanıza gerek yok. Her duş aldığınızda iki rekatlık yani namaz kılın arkasından. Zaten abdest de almış oluyorsunuz. İki rekat namaz kılın. Böyle başlayın. Gittikçe arttırırsınız. Hiç sorun değildir. Böyle başlayabilirsiniz. Yeter ki bu yolda ilerleyin. Evet canlar. Son yöntem olarak da mürşitle ilerlemektir. Çünkü mürşit daha önce bu yollardan geçmiştir. Şimdi canlar, sizlerle de zikir meditasyonuna geçmek istiyorum.